Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün isteğiniz üzere Ark videosu çekmeye karar verdim. Ama işte ben bilerek çekmiyordum çünkü şöyle bir sorun var. Ben o videoyu atmadan önce bayağı bir gelişmiştim. Bu gelişimden dolayı beğenmeyeceğinizi düşündüm. O yüzden çekmemiştim. Size bir de hayvanlarımın adlarını ne olmasını istediğini söyleyin. Ben koyarım. Bir de böyle gelişmiş olduğum için sonraki videomda bir daha bölüm çekmemi ister misiniz? Onu söyleyin. Burada bir tane griffinimiz var gördüğünüz gibi. Canı azalmış bunun, acaba neden? Burada ankilomuz var metal kasmak için. Taş kasmak için dayadomuz var. Pterodonumuz var. Bu hiç ölmedi. Ben bunu oyunun başından beri kullanıyorum. Yani çok işime yaradı bu hayvan benim. Sonra burada parasaurumuz var. Bunu narko kasmak için tutmuştum. Bir de ben bunu tutmak için bütün haritayı gezmiştim nerede. Her yerde arıyorum arıyorum yok. Burada Argentaves'imiz var. Şöyle öbür Rex'lerimizin yanına gidelim. Burada bu Rex'imiz var. Bu benim şu size videosunu attığım Rex'im. Bu o Rex'im yani. Bunu özellikle gözlüğünü taktım siz bilin diye. Bir saniye, oyunumuz sesleri kapalıymış. Tamam. Artık. İşte burada gördüğünüz gibi Rex'lerim var. Bir ara ben bunları çiftleştirmiştim. Hepsi yani çifter çifter geldikleri için bayağı bir anda arttılar. Bayağıdır da çiftleştirmiyorum. Onun dışında göstereceğim bir hayvan var size. Benim farkındaysanız bütün eşyalarım gidik. Ben hayvanı temleyecektim. Mermim vardı. Sonra ben öldüm bir şekilde. Öldükten sonra loot'um kayboldu. O yüzden her şeyim gidik. Sinir olmuştum. Bayağıdır da girmiyordum. Bulabilirsem o hayvanı size bir göstereyim. Oyuna yeni eklenmiş diye biliyorum. Burada bir yerde olması lazım. Allah Allah. Burada olması lazım ya. Bir bakalım şöyle etrafa. Bir hayvan öldürmek için falan yukarılara gelmiş olabilir. Bir de bir arkadaşımız bir videoma 4 dakikalık olsun demiş. Zaten çok uzun tutamadığımı bildiğiniz için, yani yüksek olmadığı için çekmeye karar verdim. Kendisine bu yorumu yazdığı için teşekkür ederim. Allah Allah, ben o hayvanı bulamadım. İnşallah kaybol... Aha, buldum, buradaymış. Kendisi burada. Oyuna yeni eklenmiş bir hayvan olarak biliyorum. Bu da bekliyor işte yani. Bir de evcilleştirmemi istediğiniz hayvanlar olursa bunları bana yazın. Evcilleştirmeye çalışırım.
Şöyle evimize gidelim. Bu bölümde hiçbir ilerleme yapmayacağım. Çünkü bir dahaki bölümde ne yapmanızı istediğini sordum. Bir dahaki bölümde istediğiniz şeyi yaparım. İşte burada uğraşmıştım. Bir base yaptım minik. Bu kadar yani, başka gösterebileceğim. Demir kasmıştım ankiloyla dediğim gibi. Burada bayağı var. Burada 254 tane var. Burada 35 tane var. Bir de arkadaşlar ben şimdi burada bir tane zehir yumurtası buldum. Bu yumurtayı aldım ama gördüğünüz üzere buradaki bütün ateşleri yaksam bile o çıkmıyor. Yani bunun üzerinden ev yapamadım hayvanı. Siz bana taktik yollarsanız sevinirim. O zaman ben şimdi videoyu burada kapayım. Evet, seviyorum. Herkese bay bay.